BMW R1300 GS Option 719 modeli. Sizce fiyatı ne kadardır? 1 milyon 26 bin TL. Abi emin miyiz bu arada? Keselim bir iki saniye videoyu. 1 milyon 26 bin TL olduğuna emin miyiz? Bir bakabilir miyim fiyatlarına? Elimizde de fiyat listesi var. Gerçekten 1 milyon 26 bin TL. Eğer Türkiye'de şu an hiç vergi alınmıyor olsaydı BMW R1300 GS'i 1 milyon 26 bin TL'ye alabiliyorduk. 379 bin TL sadece %37'lik ÖTV vergimiz. Buna %20'lik de bir KDV ekleniyor. Onun da tutarı 281 bin TL. Sadece bu söylediklerim bir motor için verdiğimiz vergi. Toplam total fiyatını da hemen söylüyorum. Şu an sahip olmak istediğimizde ise 1 milyon 688 bin TL'ye sahip oluyoruz. Sadece üzerine vergi ekleniyor ve her gün değişen kurlarla birlikte bu fiyatları da tabii ki de günden güne artıyor. Sizce bu vergiler mantıklı mı? Bence değil ama sizin de görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum.